Anne niye uyumadın?
Uyurum birazdan.
Bu gece niye o kadar kötü oldun anne?
Kötü olmadım kızım. Kaç kere söyleyeceğim. Niye inanmıyorsun?
Okulda çok yoruluyorsun da ondan. Saklamaya çalışıyorsun ama anlıyorum anne.
Kaç kere konuştuk kızım bunları.
Bugün ne güzel babası geldi aldı buketi. İnsanın babasının olması gerçekten farklı bir şey galiba. Ne bileyim, benim başıma bir şey gelse sen tek başına çırpınacaksın.
Tabii çırpınacağım. Son nefesime kadar hem de. Hem ana hem babayım ben. Nerede olursan ol, ne yaşarsan yaşa. Anne dediğinde ben senin yanındayım.
Biliyorum anne. Senin yerin ayrı. Ama yalnız olmak bizi çok yordu. Hala da yoruyor. Ne bileyim, babam olsaydı böyle olmazdı belki. Buna üzülüyorum işte bazen.
Hayır üzülme. Biz iyiyiz böyle. Çok şükür halimize. Neleri atlattık. Her şeyi atlatırız.
Biliyorum. Biliyorum anne.